Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, şal, atkı, yazlık bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğimiz bakın böyle. Dediğim gibi yazlık bir örgü. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde. Şimdi örneğimiz için 3 ilmeğe ihtiyacımız var. 3 ilmek, 3 ilmek yapacağımız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hep 3 ilmek üzerinden. Şimdi başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. Şöyle bugün 3 tane örnek anlatalım size. 3 örneğimiz için 9 ilmek, 2 de kenar ilmeği, 11 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen ilmeklerimizi şu şekilde atalım. 2, 3, 4, 5, 11. Şimdi arka yüzün tamamını önce ters örüyorum. Bütün ilmeklerim, kaç tane ilmeğim olursa olsun tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Bakın şöyle çok kolay ve zevkli bir örgü. Örgümüz için dedik ki orta kalınlıkta ip, 3 numarada şiş kullandık. Şimdi ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimden sonra bir doladım. Bir tane örmeden aldım. 2 ilmeğimi örüyorum. Sonra bu örmeden almış olduğum ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Bir örneğime başladım. Yine bakın aynı şekilde bir doladım. Bir örmeden aldım. 2 ilmeği örüyorum. Sonra bu örmeden almış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Yine tekrar ediyorum bakın. Bir doluyorum. Bir ilmeği örmeden aldım. 2 tane ilmeği düz ördüm. Bu örmeden almış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir örneğime başladım değerli izleyicilerim. Arka yüzüne geldik. Arka yüzde bakın bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. O yüzden çok kolay bir örgü dedim başta da. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi bakın örgümün ön yüzüne geldim yine. Ön yüzünde de aynı şekilde birinci sırada yapmış olduğum gibi bak kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmek doladım. Bir ilmeği örmeden aldım.
2, 3. ilmeği ördüm. Sonra bu ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Yine devam ediyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir örmeden 2 ile 3'ü ör ve birinci ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Yine son olarak bir ilmek doladım, bir örmeden aldım. 2 ilmeği ördüm. Üzerinden geçirip bıraktım. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Ve arka yüzün tamamını bakın ters örüyorum. O arada siz örneğimi izleyin. Hemen bir sırada anlatalım, videomuzu bitirelim değerli izleyicilerim. Sizlerin de sıkılmamanız adına bundan atkılar, şallar yapabilirsiniz. Şimdi hemen örneğime yine kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmek doladım. Bir örmeden iki ilmeğimi ördüm ve örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. Tekrar bir ilmek doluyorum. Bir örmeden iki ilmeği düz örüyorum. Alıp üzerinden geçirip bırakıyorum. Yine aynı şekilde üzerinden geçirip bıraktım. Arka yüzün tamamı ters. Ben sıramı tamamlayıp videomu bitireceğim değerli izleyicilerim. O arada siz de örneğimi yakından izleyin. Dilediğiniz, sevdiğiniz renklerden kendinize yazlık bluzlar, koton iplerden, yazlık iplerden, yani çok amaçlı bir örgü diyelim. Bakın. Hem kolay hem de zevkli. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Şöyle beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.